Selam herkese. Bir mutlak değer fonksiyonu kaç farklı x reel sayısı için türevi yoktur diyor. Güzel, öğretici bir soru. Böyle detaylı anlatacağım. Tek tek her aşamasını göstereceğim. Video biraz uzun olursa kusura bakmayın. Şimdi mutlak değer fonksiyonlarında neye dikkat ediyorduk? Biz kritik noktaya. Nedir kritik nokta? Mutlak değer için sıfır yapan değerler. Dolayısıyla burada iki tane kritik noktadan söz edeceğim. Çünkü birinci mutlak değerin için sıfır yapan değer x eşittir iki olacaktır. Bir de burada bir tane daha mutlak değer var. Buranın içini sıfır yapan değer x eşittir altı ve x eşittir eksi iki. Dolayısıyla üç tane kritik noktam var. İşte bu üç kritik noktada sağdan türevin soldan türeve eşit olması lazım ki o noktada türevinden söz edebilelim biz fonksiyonun. Sırayla bakalım. İki noktasına sağdan yaklaştığımızı düşünelim. Yani x yerine yazacağınız değerler ikiden büyük. Örneğin üç olarak görebilirsiniz. Yani düşünebilirsiniz. X yerine üç yazdığınızda birinci mutlak değerin içi ne olacaktır? bir. Yani pozitif. Demek ki onu olduğu gibi çıkarıyorum. Yani x eksi altı, mutlak değer x eksi altıyı elde ettim. ikiden büyük değerler verdim. Mesela üç verdim. Mutlak değer için ne oldu? Negatif oldu. Demek ki ters işaret olarak çıkarıyorum. Sonra da bunun türevini aldığımda eksi bir olarak buluyorum. ikiye soldan yaklaşıyorum. Yani iki, ikiden küçük değerler. Mesela bir verdiğinizi düşünün. bir eksi iki, eksi bir mutlak değer için negatif oldu. Ters işaret olarak çıkardım. Eksi x artı iki, eksi dört yani eksi x eksi iki oldu. X yerine ikiden küçük değer bir verdiğinizde burası ne olacaktır? Negatif olacaktır. Ters işaret olarak çıkarıyorum. X artı iki türevini aldığımda da bir değerini buluyorum. Dolayısıyla sağdan türev soldan türevi eşit değil. iki noktasında türev yok. Aynı şekilde altı ve eksi ikiye de bakacağım. altıya sağdan yaklaşıyorum. altıdan büyük değerler aldım. altı eksi iki dört. Birinci mutlak değerin içi pozitif olduğu gibi çıkarıyorum. Ee, sonra şöyle düzenliyorum. X eksi altı. altıdan büyük değerler verdiğinizde ikinci mutlak değerim ne olacaktır? Pozitif olacaktır. Olduğu gibi çıkardım. Türevini aldığımda da bir cevabını bulurum. altıya soldan yaklaştığımda altıdan küçük değerler verdim. Mesela beş verdim. Burası gene pozitif olacak. Yani x eksi altı. Ee, ikinci mutlak değerimde altı, x yerine altıdan küçük değer verdiğimde e, negatif olduğunu görüyorum. Yani eksi x artı altı olarak çıkarıyorum. Türevini aldığımda da eksi bir cevabını buluyorum. Dolayısıyla altı noktasında da türev yok. Şimdi aynı şekilde iki, eksi iki noktası için bakıyorum. Eksi ikiye sağdan yaklaşıyorum. Birinci mutlak değerin içine mesela eksi bir, e, çok özür dilerim. Sağ, evet doğru. Eksi bir verdim. Eksi üç oldu. Yani negatif oldu. E, eksi x artı iki olarak çıkarıyorum.
Yani eksi x eksi iki olacak. Şimdi x yerine eksi ikiden eksi ikiye nereden yaklaşıyorum? Sağdan, yani eksi ikiden büyük değerler. Eksi bir verdiğinizi düşünün. Yine negatif olur. Yani x artı iki olarak çıkar. Türevini alırsanız da bir değerini bulursunuz. Eksi ikiye bu defa soldan yaklaşıyorum. Birinci mutlak değerimin içi mesela eksi üç olarak düşünün. Eksi beş olur. Yani negatif olur. Eksi x artı iki olarak çıkarıyorum. Önce düzenleyeyim yine. Eksi x eksi iki. Eksi ikiye soldan yaklaştım. Mesela eksi üç yazdığımda burası ne olacaktır? Artı olacaktır. Yani x artı iki olarak çıkarırım. Mutlak değeri, çok özür dilerim. Türevini aldığımda da bir değerini bulurum. Burada bir hata mı yaptım? Hemen bir kontrol edeyim. Eksi x eksi iki e, artı, evet burada bir hata yaptım. Hemen düzeltiyorum. Şöyle. Eksi ikiye soldan yaklaşıyordum. Örneğin eksi üç verdiğinizi düşünün. Artı üç, eksi iki, artı bir, yani pozitif olacak. O zaman bu mutlak değeri aynen çıkarıyorum. Eksi x, eksi iki olarak türevini aldığımda da eksi bir cevabını bulurum. Dolayısıyla eksi iki noktasında da türev yoktur. Ee, cevabımız o zaman üçtür.